Evet, birinci videonun eee, çalıştırmasını yapacağım şimdi. Şöyle, ben ayrı ayrı zaten farklı formlar üzerinden hepsini kodlamasını yaptım. Eee, farklı farklı göstermeye çalıştım ama benim bütün eee, kodlarım şu şekilde. Şimdi Form birde şu şekilde bir, iki, üç, dört, bütün hepsi burada zaten. Biz birinci ödevi yapmıştık. Şöyle başlat diyeceğim, run diyeceğim. Şu şekilde açıldı. Şimdi resim seç seçeneğim var. Buradan geliyorum. İşte klasörde benim direkt en son bunlar kayıtlıydı. Şöyle bir üçünü de seçeceğim. Üçünü de seçebiliyorum yani. O özelliği de ekledik. Şu şekilde ileri diyorum, ileri diyorum, geri diyorum, ileri geri, ileri geri, ileri geri, ileri geri, ileri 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 geri, ileri geri. Slide başlat dedim. Bir timer kullanmıştık. Ee, onu da burada görüyorsunuz zaten timer'a göre. Şurada e, şeyleri yazıyor. U R L'leri yazıyor. Evet, bu şekilde slide'ı durdur dedik. Slide durdu. İleri geri, ileri geri, ileri geri, geri geri, ileri ileri, ileri geri, geri geri, ileri geri. Evet. Birinci e, ödevimiz bu şekildeydi. Teşekkürler.